Oy evladım. Çok yorgunum ya. Çok sıkıldım ya. Of, çok yalnızım bu hayatta. Benim bir evcil hayvan almam lazım. Oy. Bir sandığa bakayım. Altınlarım duruyor. Kendime bir evcil hayvan alacağım bunlarla. En fazla bir otuz yeter. altmış mı? Bence bunu şöyle yapsak otuz dokuz yeter herhalde evladım. Hala da buğdayım var. Yine mi sen? Ben size inanmıyorum. Aa, dur bir. Sanki ben bunu hatırlıyorum ama. Dur, orada bir kek mi var? Bu keki kim koydu buraya? Söyleyin bakayım. Ana! Bütün köy halkı toplanmış buraya evladım. Kedimiz de gelmiş. Bu zum zum. Siz niye orada oturuyorsunuz? Doğum günün kutlu olsun amcacığım. Teşekkürler evladım. Doğum günümü unutmamışsınız. Bugündü değil mi doğum günüm? Evet, bugündü Namık amca. Teşekkür ederim evladım. Burası niye patlamış? Orayı havuz yapacaktık da. Ne? Tamam evladım. Burada otururuz. Güzel güzel. Bu golemler de herhalde korumak için. Evet, birileri gelir diye amcacığım. Şu çürümüş et ne? Az önce birileri gelmişti, öldürdü golemler sağ olsun. Hmm, tamam, şu pis şeyi atın ya. O çürük et nedir evladım? Öyle bunları atabilirsem attım. Kek yiyelim mi? Şimdi olmaz amcacığım, biraz bekleyelim. Herkes toplansın buraya. Tamam evladım. Bu arada zümrüt ister misin? Makas var bende, ister misin? Makas ne? Sana em, saçlarını kesersin diye amcacığım. Teşekkür ederim evladım. Saçlarım çok uzamıştı. Kendime de yeni elbise aldım. Bakın, çok güzel bence. Evet, bence de amcacığım. Oh. Şurada da deniz var. Uhu, evladım, ben bunu sevdim. Doğum günümü unutmamışsınız. Partide var amcacığım. Tamam. Merhaba ihale. Merhaba, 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 merhaba. Herkes burada. Bir golem de evin arkasını koruyor. Ama çok uzakta. Burada deniz var. Düşmeyelim sonra evladım.
Şöyle geçelim. Oh oh. Ben evime gideyim de bir hazırlanayım. Hazırlıksız sürpriz. Çocuk da geldi herhalde. Büyük ihtimal çocuk da gelmiştir. Crafting'de bir şey yok. Fırında da bir şey yok ama bir şeyler pişireceğim. Ben de kendime hayvan almaya gidiyordum. Çünkü çok sıkılmıştım. Zum Zum da köydeyiz zaten, buraya gelmiş. Çok sıkılmıştı canım, çok. Artık bence kek yemenin vakti geldi. Evet, zaten yağmur da yağıyor. Herhalde kutlama yağmuru evladım. Hemen gitti bu da. Birazdan yağar. Yiyeyim mi? İyi ki doğdun amcacığım. İyi ki doğdun Namık. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dur, pastayı yemeden önce bir parti vereceğiz seninle. Bak yağmur da yağdı. Ne partisiymiş? Söyleyin bakalım. Birazdan görürsün. Şimdi verin müziği.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Namık. Yeni yaşın mutlu olsun Namık. Bir dilek tut gerçek olsun Namık. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Namık. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun.
Teşekkür ederim evladım. Sağ olun parti için. Bir şey değil Namık amca. Ama bakın zombiler de geliyor, köylere saldırıyor. Doğru diyorsun evladım. Siz kaçın, ben pastayı yerim. Çok güzeldi evladım. Bir şey değil Namık amca, sen iste yeter. Bu hayatımda gördüğüm en güzel doğum günü evladım. Zombiler, creeperlar geliyor. Şunları öldürmemiz lazım evladım. Bunlar çok korkutucu. Patlayacak neredeyse evladım. O zaman videoyu bitireyim. Örümcekler saldırıyor evladım. Golem yok mu? Olamaz. Patlayacaklar evladım. O zaman hoşça kalın. Ay, vurmasana bana örümcek. O, o. O zaman hoşça kalın ve bay bay.